Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Pişi yapıyorum. Burada beş su bardağı unumuz var. Şöyle yarım su bardağı suda yarım mayayı erittim. Güzelce eritiyorum böyle. Tuzumuz var, katıyoruz kararı kadar. Çeyrek su bardağı ılık sütümüz var. Onu da veriyorum şöyle. Aldığı kadar ılık su vereceğim. Şimdi şu mayayı da katıyorum. Bir karıştırayım şöyle. Aldığı kadar suyla yoğuracağım. Artık havalar soğudu. Suyumuzun, sütümüzün ılık olması lazım. Mayasının çabuk gelmesi için. Şöyle elimle yoğurmaya başlıyorum. Poğaça hamurundan daha cıvık. Şöyle güzelce yoğurdum mu elimize yapışmayacak bir hamur olacak. Şimdi üzerini güzelce kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuzun mayası geldi gördüğünüz gibi. Şimdi mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım. Şöyle tezgahımızı yağlıyoruz. Elimizi de yağlıyoruz. Tavada yapacağım için un kullanmıyorum.
Şimdi tavamızın altını yaktım. Yüksek ısıda. Şöyle tavamızı bir parmak geçecek kadar yağ dolduruyoruz tavamıza. Yağın kızmasını bekliyoruz. Çünkü pişilerimiz yağlı olmasın. Yağ kızgın olursa pişiler yağı çekmez. Dışı çıtır, içi yumuşacık pişileriniz olur. Şöyle bir de lor peyniri yaptım. Birkaç tanesini peynirli, birkaç tanesini de sade yapacağım. Yağımızın kızdığına şöyle küçük bir hamur atarak başlıyoruz. Daha yağımız kızmamış. Hamur pişmeye başlayınca yağımız kızmış oluyor. Biraz işim aceleydi. Kızartma yaparken çaydanlığı ocağın üstünden alıyordum. Unutmuşum. Ben de sizler gibi izlerken fark ettim. Şimdi pişileri yedikten sonra artık ocağımızı, çaydanlıkları güzelce cifledim, temizledim. Eğer böyle tavada yapacaksanız benim yaptığım gibi yağla açın. Unla açarsanız yağınız kara kara olur. Yağla açarsanız yağınızda bir değişme olmaz.
Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp yorum yapmanızı rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.